O hançeri söyle, senin arkana saklanarak kurtulamaz elimden.
Nereden öğrendi ki burada olduğumu?
Öğrenmiştir o şeytan.
Hasret misin nesin? Aç şu kapıyı diyorum ya. Aç! Açın şu kapıyı. Aç! Aç diyorum. Murat Hanım'ı almadan şuradan şuraya gitmeyeceğim. Aç! Hançer! Aç! Aç şu kapıyı!
Buradan ötesi yok artık. Çıksın gerçekler ortaya. Hiç değilse bir kere arkamda durdu desin kızım.
Ne yapıyorsun?
Sen oğlunla kal. Ne diyecekse bana desin o.
Hayır, bana söyleyecek ne söyleyecekse. Ona istediğimi vermeyeceğim. Sevdiklerime zarar veremeyecek artık.
Hançer! Aç!
Sen Efe'ne sahip çık abla.
Aç şu kapıyı diyorum ya. Aç!
Oğlum burada, benim yanımda. Asla koparamayacaksın onu benden.
Sen kim oluyorsun be? Ha? Sen kim oluyorsun? O Develioğlu. Murat Hanım'ı kimse alamaz benden.
Ne yapıyorsunuz, kendinize gelin.
Çekil şuradan diyorum sana, çekil.
Ne yapıyorsunuz Mukadder Hanım?
Develioğlu veliahtını evinden çıkarmak kimin haddine düşmüş ha? Benim ailemin düzenini bozanın canını okurum ben.
Mukadder Hanım çıkın dışarı.
Yeter. Yeter. Beni ezmene ses çıkarmadım ama kızımı ezmene izin vermeyeceğim.
Hemen torunumu getir bana. Babaannesi dururken o düşük kadına mı emanet ettin torunumu ha?
Beni görünce kocamın aşığı, katili diye inletecek ortalığı o şeytan. Hançerim bin beter olacak. Kızımı korumaya bile yüzüm yok. Kahretsin.
Ne, ne oluyor orada? Hasret Hanım, Hançer,
Torunumu benden ayıramazsın.
kim bağırıyor?
Nerede benim torunum ha? Nerede?
Burası sizin eviniz değil. Böyle kafanıza göre içeriye giremezsiniz.
Öyle mi? Kaçın.
Mukadder Hanım girmeyin oraya. Aliye teyze. Hasta kadın var Mukadder Hanım. Görüyor musun? Mutlu musun şimdi?
Benim torunum nerede diyorum sana. Torunum nerede? Torunum nerede? Nerede benim torunum? Nerede diyorum? Ne aç şu kapıyı.
Nerede torunum?
Çıkın dışarı. İstemediğim şeyler yapmaya mecbur etmeyin beni Mukadder Hanım.
Ne yapacaksın? Cihan'ı mı arayacaksın? İstiyorsan ara. Hiçbir kuvvet torunumu almadan gitmeme engel olamaz.
Cihan'la hayatım boyunca sizin aranıza girmedim. Girmem de. Cihan'ın zaten bir sürü derdi var. Bir de onu ben üzemem bunları anlatarak. Siz de benim oğlumla arama girmeyin.
Ha- Hasret, getir beni Murat Hanım'a. Hasret, cesaretin varsa çık dışarı. Torunumu benden alamazsın.
Ah, Hançer arada olmasa var ya.
Çıkın dışarı.
Hiçbir yere gitmiyorum. Ancak torunumla çıkarım buradan.
Hayır, o benim oğlum. Benimle kalacak.
Hayır!
Ha, Hançer! Ne oluyor kızım?
Aliye teyze ben ilgileniyorum. Sen merak etme. Ya hasta kadını rahatsız ettiniz Mukadder Hanım. Görüyor musunuz yaptığınızı?
Aç şu kapıyı! Aç şu kapıyı kadın, sen kimsin ya? Torunuma mı sahip çıkıyorsun?
Ah, ah kuzum. Gel kuzum. Gel. Kuzum. Ölürüm de, ölürüm de vermem seni.
Kaçıl şuradan.
Hayır, vermeyeceğim torununuzu size.
Murat Hanım, Murat Hanım ağlıyor.
Kapı, kapıyı kilitlemedim.
Kaçıl diyorum şuradansa. Kapıyı da kilitlemişler. Aç şu kapıyı diyorum sana. Çık karşıma. Önünde sonunda açacaksın bu kapıyı. Eğer kolaylıkla açarsan kurtulursun elimden. Duydun mu beni? Torunumu vermeden gitmeyeceğim buradan. Aç kadın kapıyı, aç. Torunuma el mi koydun? Babaannen kurtaracak seni Murat Hanım.
Korkma, korkma, korkma yavrum. Korkma. Anneannem vermeyecek seni o şeytana.
Aç kapıyı. Senin zürriyetin yok mu ya? Sen kimsin de benim torunumu benden saklıyorsun? Kendini bilmez. Hadsiz kadın. Bak kıracağım bu kapıyı. Aç diyorum sana, aç. Açsana kadın.
Ah, ay, ay. Canım yanıyor. Ah, ah, ah.
Aç! Aliye teyze. Aliye teyze. Aliye teyzeciğim sana ne oldu? Nasıl düştün?
Bak kıracağım bu kapıyı.
Bırak, bırak, bırak beni.
Aç diyorum sana, aç. Açsana kadın.
Yok bir şey yok. Sen Efe ona sahip çık. Evladına sahip çık.
Önünde sonunda açacaksın bu kapıyı. Bana bak, istersen güzellikle aç. Yoksa gazabımdan kurtulamazsın. Aç bu kapıyı, aç.
Ne yapıyorsun burada?
Camları siliyordum.
Sebep?
Par... Ya sonuçta burada oturuyoruz ya. Bir yardım dokunsun dedim.
Aferin sana. Misafirlikte bir yere kadar değil mi? Helal olsun.
Buldun hançer safını tabii. Yapıştın ona. Senin zürriyetin yok mu ya? Senin yüzünden torunum mezbelelikte doğdu benim. Sen kimsin, kimlerdensin? Develioğlu ailesinin yakasından düş. Düş artık. Bırak şu hançeri. Bırak bana torunumu ver. Aç kapıyı. Aç, babaannen geliyor seni kurtarmaya. Nerede bu?
Nereye gitti bu şeytan? Allah! Allah!
Senin yüreğin yetiyorsa aç. Yoksa kıracağım bu kapıyı. Bak sonunda olacaklardan ben mesul değilim.
Kıracak kapıyı bu şeytan. Kıracak kapıyı. Kaybedecek bir şeyim kalmadı artık. Öyle ya da böyle açılacak bu kapı. Artık sinmeyeceğim. Alamayacaksın torunumu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.